Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'un ana sayfasına nasıl girilir size onu göstereceğim. Şimdi buraya Opera yazıyorsunuz. Opera yazıyorsunuz. Burada V P N ile özel tarayıcı, Opera özel tarayıcı diyor. Bunu siz yüklüyorsunuz. Uygulama için satın alın tabii ki de para. Ben de. Ondan sonra açıyorsunuz.
Her saniyesini hisset. Excalibur. Oyunda güç budur.
Ha, buradan bunu şimdi istediğinizi yapabilirsiniz. Bakın şimdi şuradaki şimdi kanalına Roblox'a girmeye deniyorum. Roblox yazıyorum buraya. Roblox'a tıkladım istersen. Hala almıyor değil mi?
Hayata dolu tarafından bakmanın artısı çok.
Ana sayfaya dönüyorum.
Güne lezzetli bir başlangıç yapmak da bir artı.
Şimdi V P N açıyorum.
İçim Labne'nin pürüzsüz kıvamı da. Bilgi dolu bir tebessüm de artı.
Şuradan
İçim Labne'yle eşsiz tariflerin artısı da paylaşılan güzel anlar.
V P N açıyoruz.
İçim Labne'yle hayata dolu tarafından bak.
İkiye tıklıyoruz.
Molfix Piloflex, sıvı yıkayıp kadar daha hızlı emen kanalları sayesinde elli farklı hareket anında sızdırmaz, altları kuru kalır.
Buradan V P N açıyorsunuz. Yine Roblox yazıyorsunuz.
Nasıl?
Ana siteye tıklıyorsunuz.
Rahat değil mi? Kardoza yenilenen Molfix, anlatacağım.
Onayladı siteyi.
Molfix başka. Deneyim
V P N ile siteye şimdi girişimizi yaptık. Şu anda sitedeyiz. Biz şimdi tarayıcıda devam et. Siz hesabınızı falan gireceksiniz burada. Ben hesabımı girdim arkadaşlar. Böyle Roblox'un ana sayfasına girebiliyorsunuz. Oyunları açmayı denedim ben. Oyunlar açılmadı. Mesela bir tane deneyelim rastgele. Mesela örneğin bu. Örneğin bu. Yerde açıyor. Oldu o zaman şuna girdim mesela rastgele. Bir bahşişi yetiştir. Mesela. Burada bekliyorsunuz. Böyle ekran geliyor. Ama şeye basıyorsunuz. Burası bakın. Ön açılmıyor. Aç dediğimizde bizi Roblox'a atıyor. Ve böyle arayı da bulamıyor. V P N indirmeyin arkadaşlar. V P N'siz olmuyor. V P N olmuyor. V P N varken de denedim ben. Şu V P N. Bakın. Bu V P N'i denedim. Bu V P N'i denedim. Hala duruyor bu V P N. Bu V P N'i denedim. Bu V P N'i denedim. Bunu denedim. Şu üçünü denemedim. Bir de bu bir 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 uygulamasını denedim. Arkadaşlar. Ben başka telefonda. Neyse arkadaşlar, videomu beğen beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.